Merhaba arkadaşlar. Far Cry 2'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Oyuna girelim. Arkadaşlar, 1 ve 2. bölüm biraz uzun sürdüğünden yüklemede problem ve hata olabilir. O yüzden sizi öncelikle bir uyarayım dedim. Hemen biz oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, Fraps'ın sorunu ve Freescreen'in hani hatası yüzünden cep telefonuyla çekeceğim. Diğer bölümleri de cep telefonuyla çekmiştim. 1 ve 2'yi. Bu 3. bölüm olacak. O yüzden iyi bir sunum hazırlayamadım. Oyunumuza girelim. Arkadaşlar, 1 ve 2. bölümden hatırladıysanız ikinci bölümde birden bir kesilme oluyor. O kesilme telefondan birisi aramıştı. O yüzden birden videoyu kesti. Gene de kayıt etmiş. Kayıt ettiği için gene de oynama şansımız var. İyi seyirler deyip ben oyuna gireyim. Arkadaşlar, ben cipe binip bu bölgeye geldim. Şu gördüğünüz sarı cip. Elmas aldıktan sonra ve şuraya girip, neredeydi lan? Şuraya girip bir bilgisayardan alışveriş yapıp silah almıştım. Biz oyunumuza girelim. Vada! Bu arada oyunu da oynamaya oynamaya biraz unuttuk. Lan. Oha, ne oluyor? Grafiklerde hata var. Bir dakika. Alışveriş yapmamışız. O yüzden adamlar yok. Şuradan hemen bir alışverişimizi edelim kankiler. Evet. Girelim. Yehey. Hadi alışveriş edelim. Var mı bir şey? Bilgisayara bak. Ne kadar kötü. Ha, daha alışveriş etmemiş. Alışveriş etmemişiz kankiler. Pistol. Pistol bilmem ne bilmem ne. Oo, atom bombası bile var. Ne güzel. Ne kadar güzel. Assault. Bu daha güzel. Şunu bir alalım. Cake out diyelim. Alalım. Aldık. Yehe, aldık. Tamam.
Yani bir silah aldık. Pompalı tüfek almayacağım. Object UDT falan. Bu arada biraz dudaklarım çatladı. Konuşmakta biraz zorlanıyorum çünkü acıyor. Alalım kanki. Yepyeni silahım oldu lo. Anam. Burada neler varmış? Alalım alalım. Niye almıyorsun? Yes, bir benzinim oldu. Dış ses olabilir. Kankiler. Oyuncu serüveni izleyenleri. Evet. Hadi gidelim. Bu sefer grafiklerde hata olursa çüş diyeceğim. Yes! Alışveriş yaptım, adam geldi. Sizi de mi aldım oğlum? Kıza bak, tipe bak. Tipe bak ya.
Yo, welcome to Mike's.
Sus lan, ne konuşuyor? Ne konuşuyor? Tip.
Fight this canteen and all of Africa, all the rat pissing. Get you for your medicine. I'm moving to
Konuşma lan.
And I owe you a big one.
Hala konuşuyor ya.
You call me.
Ya niye bu kadar malsınız siz ya?
Hey, Red, those pills will turn your chest blue.
Ya Ubisoft bu kadar mal bir şey yapmana gerek var mıydı lan?
There's the right? That's it. That's all.
Alayım, alayım onu. Niye almıyorsun? Bir de yanıp söndürüyorsun.
That's what trying to heal you. Wait, you because I see Barbara.
Hadi lan.
Because you're the coolest unique from the church of Jack
Naş. Hadi sen ne oğlum?
And I owe you a big one. You ever get in a jam? You call me.
You call me. Call me ne demek lan?
Hey, man, I can handle any situation.
Man I can de bilmem ne bilmem ne.
I'm gonna hook up with one of those big security contract companies after this.
Hook up. La aplı maplı konuşuyor. Küfür mü ediyor bu? Ne yapıyor?
Not like the guys they got around here.
Not like those guys bilmem ne bilmem ne.
Big kept secret little toe
Full bilmem ne. Bu arada kardeşim yanımda da. Evet, hala konuşacak mısın gerizekalı? Hayır. O zaman git bakalım sen. Hadi konuş. De konuş.
Well, haven't you got the destroyer? That's
Nasıl dudak oynatıyorsun lan sen? Nereden çıkıyor?
Wait, you're not here for the good times. I see the Barbara Because you're the coolest unique from the church of Barbara. The queen devil.
He he üf. Ay. Vay yavrum vay.
Arkadaşlar bu arada annemle babam konuşuyor da.
I know who you are. People are talking about you.
Oh baby baby baby.
Again, if you ever need any help, come find me. My name is Dave.
<laughs> Tipe bak ya.
That's all.
Zenci ya. Zenci ya. Tipi öyle olacak.
You can't break a man the way you break a dog or a horse.
Ne aldım la ben?
The harder you beat a man,
Ne oluyor lan? Testere mi konuşuyor? Ananı satayım, neydi la o? Bu ne la? Ananı satayım, ne bu?
Hamam böceği.
Sus bir sen. Ya her taraf hamam böceği, tiksinmiyorsunuz mu arkadaş? Hadi aç. Adamım, aç kapıyı. Hala kim konuşacak benimle ya? Sen mi? Tipsiz. Tipe bak ya.
I think I know who you are. People are talking about you.
Ha, sen mi konuşacaktın zenci?
Again, if you ever need any help, come find me.
Tipine ya.
My name is Dave.
Hakikat tipsin abi. Bu arada arkadaşlar ışık yansımasına bir şey olmaz lan ışık yansımasından ana.
Stay away from the Your animals will suffer.
Teh diye diye bir hal oldum. Hadi yes, kapıyı açtım. Bakalım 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 bakalım. Nereye gideceğiz kanka? Ha, tamam. Bir arkadaşın yerine gidecekmişiz. Nasıl mı eminim? Çünkü sarı ışık yanıyor kankiler. Ananı satayım. Palada mı ya it ya? İt oğlu it ya. Palada mı it ya? Palada da böyle herkes nasıl diyeyim bir silahlı insanlar vardı hatırladığım kadarıyla. Bu arada arkadaşlar hiçbir videoma yorum gelmemiş. Ben size demedim mi lan gerekli gereksiz yorum atın diye. Bu arada 1 ve 2. bölüm konuşma açısından sıkıcı olabilir. Çünkü ananı satayım. Çünkü biraz hani eski versiyon konuştuğum için hani demiştim ya eskiden güzel konuşmuyordum. Şimdi yeni versiyon Far Cry 2 <laughs> konuşma tarzı. Ben nereye gidiyorum kankeyta ya? Evet bakalım bakalım. Çok güzel yere gelmişim. Anasını satayım. Acaba ciplen gidiyorum, bir hata mata olur mu lan? Hayır, what the fucking. Anam! İnşallah adamlar beni görüp ateş etmez. Yoksa fuck up olacağız. Yes, I can. Burada arabadan inmemi istiyor. Evet. Bu arada hay müziğinin içine.
Hı. Abi ben çok korkuyorum ya. Bu arada diğer bölümlerle fark var mı? Ben bunu bir ara silip yüklediydim. Bir şey oldu mu? He? Öldü mü kankiler? Olmamıştır. <gasps> Ananı sikeyim. Adam. Gerçi adamlar bir şey yapmıyor da.
At least don't have that much.
Bir şey adamlar konuşuyor ya. Bu arada arkadaşlar savaşın sesi tam gelmeyebilir çünkü savaşın sesi neden gelmeyecek? Çünkü telefon yüksek sesli şeylerin sesini aldığı için savaşın sesini çok veremeyecek. Sayın seyirciler. Anam anam hayır hayır hayır. Ya düşman bölgesine girmek istemiyorum ya. Böyle mi gideceğim yani? Nedir bu? Dümdüz mü gideceğim? Bir şey mi var burada ya? Allah Allah, anlamadım ki. Ha, ilaç almaya geldik. Hatırladım hatırladım. Ha. Şu adamdan ilaç alacağız kankiler.
I'm sorry, there aren't regular services at the moment.
Kanki campikler. O zenci, zenci tipli tip ya.
You don't look well. You should see a doctor before you really make a face.
İyi görebildiniz mi? O adam gözlük... <gasps> Ananı satayım. Anam öleceğiz. Lan ilaç ver. P oğlu P. İlaç ver. Aferin. Ver bakayım ilacı.
It goes right quick.
Ver ilacı. İlaç içmek istiyorum. Ah yeah. Ne diyor? Use H to take malaria medicine bilmem ne. Tamam, okey. H'ye bas diyor kanki. Vay! İlacım var ilacım. İlacım var ilacım.
Those who live here have chosen but they will not want to Many are blind.
Bir daha bayılmayacağım. İlacım var ilacım.
Still, what will happen if they are caught trying to leave?
Evet. Anladım.
There are others who have chosen to stay. We try to help where we can, and we could use some.
Evet. Tamam. Hadi hoşça kal kanki.
You should come back when you
Ya hala konuşuyorum mal oğlum mal ya. La tamam işte oldu bitti gitti ya. Kaseti verdim oldu bitti gitti. Ne diyor? Bunlardan uzaktır diyor. Biliyorum ben bunları. Ne diyor? Guard bas bilmem ne bilmem ne. Ben bunları hep biliyorum ya.